Değerli vatandaşlarım, değerli arkadaşlarım, az evvel Sayın Erdoğan'ın bu akşam kabine toplantısından sonra yaptığı açıklamayı gördüm. Özellikle ekonomiye dair sözlerini dinlerken gerçekten hayretlere düştüm. Söylediği bazı akıl dışı, hamasi sözlerle ilgili kısa da olsa bir cevap vermeyi bir vatandaşlık görevi olarak görüyorum. Bakın, bir kere şu anda ülkemizde bir ekonomik kurtuluş savaşı falan yok arkadaşlar. Kötü yönetimin elinde değersizleşmiş bir Türk lirası var, itibarını yitirmiş bir Türkiye var. Hani her fırsatta yerli ve milli diyorlar ya, işte bugün kendi kendilerine çıkarttıkları gayet de yerli ve milli bir kriz var. Fakat ne yapıyorlar? Kurdaki bu artışı adeta bir kurtuluş savaşı kimliğine büründürmeye çalışıyorlar. Elinde kuru ekmeğiyle kalmış insanları vatan savunmasındaymış gibi kandırmaya çalışıyorlar. Savaştayız diyorlar. Yokluğa, yoksulluğa, açlığa razı olacaksınız diyorlar. Yapmayın ya. Bu ülkenin tertemiz insanlarını aldatmayın. Evet, halkımız bu vatan için her türlü zorluğa göğüs germeye hazırdır. Ancak bu milletin fedakarlığını, cefakarlığını istismar etmeyin. Yeter artık. İktidarınızın süresini uzatmak için, şahsi bekanız için milletimizin tertemiz duygularını kirletmeyin. Değerli arkadaşlar, vahim bir konu daha var. Bugün Cumhurbaşkanı kur artınca ekonomiye iyi geleceğini, istihdamın artacağına dair kıymeti kendinden menkul bir tez daha ileri sürmüş. Bu ne demek biliyor musunuz? Döviz kurunun artmasıyla şu anda zaten aylık 250 doların altına düşmüş olan asgari ücreti daha da düşürerek iş gücünü ucuzlatmak demek. Sayın Erdoğan bu ülkeyi ucuz iş gücü merkezi yapmayı planlıyor olabilir. Madem öyle çıksın bunu açıkça söylesin. Süslü lafların ardında bu gerçeği gizlemesin. Desin ki ben bu ülkenin işçilerinin alın terini ucuzlatarak bu ekonomiyi yöneteceğim desin. Hiç kusura bakmasın. Biz buna müsaade etmeyiz. Bu aldatmacaya da izin vermeyiz. Biz bu ülkeyi insan onurunun yok sayıldığı ülkelerden birine çevirmesine müsaade etmeyiz. Özgürlükleri sıfırlayıp ülkeyi içine kapatmasına, insan onurunun ayaklar altına alındığı, insan onuruna aykırı ücretlerle vatandaşını mağdur eden bir devlet uygulamasına izin vermeyiz, veremeyiz. Bir de ne demiş? Tüm istatistiki verilere aykırı olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi sayesinde ekonomimizin güçlü olduğunu iddia etmiş.
Ya arkadaşlar, bunun gerçek olmadığını ilkokula giden yavrularımız bile biliyor. Siz kimi kandırıyorsunuz? Yapmayın. Gerçeği bu kadar çarpıtarak konuşmayın. Taraflı, partili Cumhurbaşkanı ve akraba bakan göreve başladığı 2018 yılından bu yana ülkemiz yokuş aşağı yuvarlanıyor. Sayın Erdoğan'ın tek imzayla aklına esen her şeyi yapmaya başladığı günden beri yoksullaşıyoruz. 13 sene kabinede Sayın Erdoğan'la beraber görev yapmış birisi olarak buradan kendisine sesleniyorum. Her darboğazda, 2002 krizinde, 2009 krizinde ekonomiyi teslim ettiği bir arkadaşı olduğunu da hatırlatarak kendisine sesleniyorum. Akıl dışı, bilim dışı tezlerinizi artık bir kenara bırakın. Bu ülke bunların maliyetini çok ağır ödüyor. İnsanlar mutsuz, insanlar aç, insanlar umutsuz. Ben Türkiye'nin dört bir tarafını geziyorum. 70'ten fazla ile gittim. 100'den fazla ilçeye gittim. Bu ülkenin gençleri artık geleceklerini bu ülkede görmek istemiyorlar. Yazıktır, günahtır. Bu ülkenin ekonomisi sizin oyuncağınız değil. Türkiye sizin aklınıza gelenleri deneyeceğiniz bir laboratuvar değil. Bu ülkenin haysiyetli insanları da sizin kobayınız değil. Yeter artık. Hep söylüyorum. Bakın, bilmiyor olabilirsiniz. Bilmediğinizin de farkında olmayabilirsiniz. Ama hiç olmazsa bilenlerle çalışın. Bilenlere bir danışın. Başka türlü bu koskoca ülke yönetilmez. 84 milyonluk ülke, Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip, Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip ülke böylesine keyfi bir yönetim anlayışına mahkum edilemez. Değerli arkadaşlarım, şunu bir kere daha hatırlatmak istiyorum ki, ülkemizi 2002 yılındaki krizden çıkaran, 2009 yılındaki krizden çıkaran takımın başında olan arkadaşınız olarak çok net söylüyorum. Ülkemizi bu krizden yine biz çıkaracağız. Türkiye'yi iddialı ve itibarlı bir ülke yapacağız. Mutlak yoksulluğu bu ülkeden silmiştik, yine sileceğiz. Yalanlara aldanmayın. İktidarın kurguladığı, hakikatten kopmuş propaganda söylemlerine asla kanmayın. Biz kimseye boyun eğmeyiz, vatandaşımızın da boyun eğmesine müsaade etmeyeceğiz. Hayat pahalılığının altında beli bükülen vatandaşımızı da çok kısa bir süre içerisinde refaha erdireceğiz. Az kaldı. Bunu yapacağız. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Çünkü biz hazırız ve buradayız.